Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soslu patlıcan tarif vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. 2 tane patlıcanım var arkadaşlar. Bir tarafta da tuzlu suyum var. Patlıcanları aralıklı soyuyorum arkadaşlar. Daha sonra yuvarlak doğruyorum. Patlıcanları doğradıktan sonra 5-10 dakika tuzlu suda bekletiyorum. Daha sonra derin bir kaba 1 çay bardağı süt, 1 tane yumurta, bir miktar tuz, 1 su bardağı da un ilave edeceğim. Patlıcanımın sosunu yapacağım. Sosu yaptıktan sonra arkadaşlar tavamı ocağa alıyorum. Bir miktar yağ ilave ediyorum. Patlıcanlarımı süzdürdüm. Yağım da kızdı arkadaşlar. Patlıcanları sosun içine batırarak tavama alıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar böyle soslu patlıcan. Eğer patlıcan sevmiyorsanız böyle denemelisiniz bence. Ve arkalı önlü kızartıyorum. Kızaran patlıcanları servis tabağına alıyorum şimdi.
Diğer tavamı da aynı şekilde patlıcanlarımı sosa batırıp tavam içine ilave ettim. Onları da arkalı önlü kızarttım. Ve aynı şekilde onları da servis tabağına alıyorum. Ve patlıcanlarım hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok lezzetli oluyor. İster kahvaltıya yapabiliriz, ister akşam yemeklerin yanına ortaya servis koyabiliriz. Gerçekten biz severek tüketiyoruz. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.